Bana o da Vileda'yı sevmemek, mopu falan ben hiç sevmem. Onlar için bir ara sok.
Hep mutfaktaydı.
Sonra diğerleri de evet hiç mutfaktan çıkmıyordu ki.
Mutfaktan çıkmıyor ki. Sabah geliyordu, gece yatana kadar buradaydı.
Ge- sabah kalkıyor, gece yatana kadar mutfakta. Ne yaptın o mutfağa sen?
Bence zaten hep öyleydi.
Birini sorumlu olarak koyduruyorsun da koyunca bu sefer diğerleri diyor ki ora benim alanım değil.
Sümeyra Hatun ne yapıyordu?
Alanı olan alanını temizlemiyor. Bu şimdi iş yerinde de başlamış. G beş benim alanım değil. G beşi biliyor bu arada.
Vallahi
Ha. G beşin uzmanı ama zor geliyor ona. O benim alanım değil diyor. Ben alamam diyor. Sen Urfa'da da görüyorsundur.
Aa, yaşanmıyor tabii.
Rasping benim alanım değil. Dipotense girerim ben.
Estetisyenin hepsi alanıdır.
Hepsi alanı.
Daha iyi olduğu alanda tabii ki bölünür ama o ayrı.
Estet, esteti tabii ki de daha iyi. Cilt bakımcının alanı cilt bakımıdır ama o an zor dese rasping de alacaksın.
Evet.
Ben alamam diyor. Biz böyle değildik. Yani önceden böyle şeyler de yoktu. Şule gelsin. Evet demiş ki evin tapusunu da ver üstüne tam olsun. Doğru söyle. Ben öyleyim aşkım. Vallahi bak Allah canımı alsın ki bir tane ev alırım oturturum. O yapıda bir insanım.
Önceden eve, eve alınan kadınlar yıllarca